Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Vlogmas'ın on birinci günündeyiz. Ne yapacağım? Saçlarımı bir boyamak istiyorum. Bir önceki videoda söylemiştim şeyde, normal vlog, günlük vlog olan videomda. Bu akşam günüm var. E, kızların yanına gideceğim ama böyle saçlarımın beyaz, şu beyaz beyaz olan kısımları beni çok mutlu etmiyor. Yani her tarafı beyaz, düzgün beyaz ilerlese belki sıkıntı yok ama o kadar çok direkt şuradan çıkıyor ki ve bu beni hiç mutlu etmiyor. O yüzden sadece bu ön kısımlarını boyayayım dedim. Günün geri kalanını da yine güncellerim. Ama şimdi ne yapacağım? Hemen bir saçlarımı boyayacağım. Hazırladım boyamı, size açmak istedim. O zaman videoma hoş geldiniz. Şu şurası çıktı. Baktım burayı şeyle yapıştırmışlar yine. Ee, neydi adı? Silikonla yapıştırmışlar. O yüzden ben de artık bunu silikonla yapıştıracağım mecburen. İşte tozlanmış. Şöyle duruyor ama düşüyor. Şimdi şöyle kullanacağım. Kullanacağım bakalım. Sonrasında bir de oje de sürmek istiyorum. Anneme şey annem ay Eylül'ü de annem alacak okuldan. Ben dedim saçlarımı yapayım. Yani saçlarımı boyadıktan sonra banyo yaparım diye. Hani çıkmayayım. Zaten hasta olmak için bahanelerim var. Hazırda bekliyorum. Buralarım niye kırmızı kırmızı olmuşlar? Aa, bura komple kırmızı olmuş. Başka yapmayacağım. Sadece böyle yapacağım. Bir yarım saat kadar bekletirim. Sonra yıkarım. Bugün balkon biraz daha sıcak. Kaç gündür hava çok kapalı olduğu için balkon çok soğuktu. Güneş de almıyor. Pencere de sürekli açık. Sigara içildiğinden dolayı. O yüzden balkon çok soğuktu. Balkona pek çıkamıyordum. Annem iyi üşümüyor. Ben yani nasıl? <laughs> Yani o kadar e, olamayız ya. Ben o kadar üşüyen insan, annem maşallahı var. Yani pek üşüme şey yok annemin. Ben hiç dayanamıyorum soğuğa karşı. Hiç şeyim yok. Yıkadıktan sonra açarım size. Saçlarım bu şekilde oldu. Gayet net. Yani zaten çok buralara girmemiştim. Sadece şu kısımlarım kapansın yeter modundaydım. Böyle oldu. Şimdi Eylül Mina'yı okuldan alıp geldim. Ee, bir şu kahve yapacağım. Annemle kahve içeceğiz. Bir şu ojelerimi, yani tırnaklarımı bir düzenleyeceğim. Oje süreceğim. Sonra bir yemek faslı. Sonra da hazırlanacağım demiştim. Akşam altın günüm var. Sıra bende. O yüzden, o yüzden hazırlanmayı da çekerim. Sonra zaten bir e, gittiğimiz kafeyi falan da çekerim. Zaten hep gittiğimiz kafeye gideceğiz sanırım.
Böyle şimdilik. Güneş açtığı için şöyle kış güneşinin vurması beni çok mutlu ediyor. Bir yandan da şunu bitirmeye çalışıyorum. Çok güzel. Şimdi biraz oturacağım. Ee, bunu öreceğim. Sonrasında da yemeğe geçerim. Şimdi bir tarif yapacağım. Yemek yapacağım. Yemekten sonra bir e, böyle tatlı tarifi yapacağım. Kabak, gözüm seyiriyor. Kabak üstüne muhallebi. Daha önce şeyde yemiştim. E, kuzenimde yemiştim. Ama Ege'nin süt alerjisi olduğu için benim böyle süte karşı diyetim vardı. Yani bir sene hiçbir şekilde sütle ilgili bir şeyler tüketemedim. Böyle yazın herkes yanımda dondurma yedi ve ben sadece baktım. Böyle çok canım çeken, her şeyden canım çeken bir insan değilim ama o tat beni gerçekten çok, yani keşke dedim yani o an keşke böyle bir şey olmasaydı ve ben onu yeseydim. Şimdi de aklıma o geldi. O yüzden dedim ki hazır e, kabak var. Dünden kaba, kabağım vardı. Bugün o yüzden bunu yapayım dedim. E, dışarıya çıkmışken, Eylül almaya çıkmışken süt falan aldım. Şimdi onu yapacağım. Akşam değil ama artık yarın yerim diye düşünüyorum. Şimdi tatlıya başladım. Yemeğimi ocağa koydum. Bakın burada ne var? Yarım su bardağı şeker, iki buçuk kaşığı un koydum. Bir buçuk iki kaşık da nişasta koydum. Şimdi ne yapıyorum? Sütünü ekliyorum. İki buçuk bardağı süt koyacağım. Böyle bir miktar ah, bir miktar karıştıracağım. Fakat ben yumurta, normalde yumurta sarısı eklerim. Bu sefer yumurta sarısı eklemeyeceğim. Karıştırıp kapattıktan sonra çok az bir tereyağı ve e, vanilin ekleyeceğim. E, muhallebim olurken şöyle kabaklarımı ezdim. İsterseniz normal püre haline getirebilirsiniz rondodan geçirip. Ben gerek duymadım. Sadece ren, şey ezdim çatalla. Şurada da sütüm var ve içine petibör bisküvi koyacağım. Üstte şey hemen bunun üzerine. Şimdi muhallebim pişti. Şöyle çok azıcık iki küçük kasecik çocuklara ayırdım. Onlar belki bundan yemezler diye. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle petibörlerimi süte basıp buraya koyacağım. Süte bandırıp basmak ne ya? Böyle.
Şimdi şeyi ekleyeceğim, muhallebi ekleyeceğim. Bence yeterince, yani çok sıcak hala ama e, sonuçta üzerinde de soğuyacak diye üzerine eklemeyi düşünüyorum yani. Hani birleşsin kıvam olarak. O yüzden ilk sıcaklığı zaten gitmiş oldu. Şöyle dökeceğim. Umarım tadı güzel olur. Güzel olursa böyle Instagram için ayrı bir Reels çekmek istiyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İsmim yine Elif Leme olacak. Hatta acaba bu ara bir isim değişikliği yapsam mı diyorum. Yani direkt kendi adımı kullansam diye düşünmüyor değilim ama neyse. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Ee, akşam ya da yarın bilmiyorum. Yarınki vlogda da olabilir. Son halini de gösterebilirim ama soğusun. Ben muhtemelen gitmeden bundan yerim. O zamana kadar da soğur. Balkona koyacağım çünkü balkon daha serin. Yemeği yaptım. Ee, tatlımı yaptım. Şimdi tırnaklarımı yapacağım hemen. Ondan sonrasında da artık yemekten sonra bir hazırlanmaya geçeriz. Tatlımı yaptım. Tatlının tadına da baktım. Çok güzel olmuş ama tatlıyı benden önce e, kestikleri için <laughs> maalesef onu gösteremedim. Ellerimi sürdüm. Ee, diğer videomu editledim. Sayıları çok az kaldı. Şimdi hazırlanmaya başlayacağım. Saçlarım henüz hazır değil. Öncelikle makyajımı yapacağım. Sonra saçıma geçeceğim. Işık tepemde nasıl görün, hani netlik nasıl olur bilmiyorum ama fondöten, normalde fondöteni yani önceden daha çok sürüyordum ama şu an sadece göz kremi e, ve e, rimel ve ayda şey eyeliner. Başka bir şey sürmüyorum. O yüzden azalttım gibi bir şey. Şimdi ama dışarı çıkacağım ve kızlarla güzel bir etkinlik olacak diye sürüyorum. Yani evdeyken falan sadece eyeliner yeterli. Saç boyama konusunda epey profesyonelleştiğimi düşünüyorum. Çünkü neden? Buralarım eskiden daha çok buralarım her tarafım boya olurdu. Şimdi hiçbir şekilde olmuyor. <laughs> Beni mutlu ediyor.
Kapatıcı olarak bunu kullanıyorum. Çok sürmeyeceğim, az süreceğim. Bugün şey öğrendim. Güya makyaj yaparken sohbet etmek istemiyordum ama e, onu da söyleyeceğim. Belki bilmeyenler vardır benim gibi. O yüzden öğrendiğim bilgiyi söylemem gerekiyor diye düşünüyorum. İki tane, e, bir baking, bir de e, sıkıştırılmış, yani bir normal toz pudra bir de sıkıştırılmış pudranın hakkında. Eğer ki cilt tipiniz çok yağlıysa toz pudra, eğer ki cildiniz kuru ve karmaysa sıkıştırılmış pudrayı kullanmanız gerekiyormuş. Aralarında nasıl bir fark var bilmiyorum. Bence hiçbir fark yok. Çünkü ben ikisini de kullanıyorum. Ee, eğer ki kuru ve o kuru ve karma bir cildiniz varsa sıkıştırılmış pudra, <laughs> konuşamadım. Sıkıştırılmış pudra daha aydınlık görünüyormuş, gösteriyormuş. Bilmiyorum, benim gözaltım her türlü olduğu için o gözaltlarımı yok edemiyorum. Zaten böyle aşırı derecede çok makyaj yapan bir insan da değilim. Bronzer olarak şunu kullanıyorum. Vallahi adı neydi bilmiyorum. Üzerinde de yazmıyor. Hatırlamıyorum bile. Sadece denemek için almıştım. Nivmel, Niv, Nivvel miydi? Öyle bir markaydı sanırım. Şuralarda minik minik geçelim. Normalde benim bronzerım şeydir. The Balm'ınki. Onu kullanıyorum hep. Ama bunu da aldım. En azından bitsin. Bu da kaşıyla bu Maybelline'in, yani dediğim gibi daha önceki Yves Rocher'de, Yves Rocher'inki daha güzeldi. Maybelline çok sulu ve çok e, yapışıyor. Hemen de çıkmıyor. Sil, çok uğraştırıcı bir şekilde siliyorum. Ama yeni aldığım için ve uzun süre gideceği için maalesef tekrardan Yves Rocher'inkini almıyorum. Rengi de sanki benim için bir tık koyu gibi geliyor. Zaten kaşlarımın rengi ince. Şey açık. İnce ne ya? Şimdi eyeliner ve rimel sürüp geliyorum. Şimdi kombinimi yapacak olursak gri üst, gri alt giymeyi düşünüyorum. Bir bakın. Alt ve gri üst olacak şekilde bir kombinim var. Rujumu sürdüm. Şöyle birkaç tane yüzük taktım. Belki yüzüklerimi değiştirebilirim. Saat taktım. Şöyle bir bilekliği vardı. Onu taktım. Bir de küpe olarak bunları taktım. Son halim bu şekilde hazırlandım. Altıma da bot giyeceğim. Tamamdır.
Şimdi kızlarla ayrıldım. Çok güzeldi. Güzel bir akşam oldu.